Merhaba, matematik dersinde geçtiğimiz derste en son ünite değerlendirmesini yapıyoruz demiştim. Ama meğer bir tane daha varmış. Evet, bu dördüncü ünitemizin son değerlendirmesi. Matematik Mavi Deniz kitaplarımızın doksan beşinci sayfasındayız. Birinci soru, boyalı kısmı ifade eden kesir hangisidir? Bir bütünü kaç eş parçaya bölmüşler? Bakalım. bir, iki, üç, dört eş parçaya bölünmüş. O zaman paydası dört olacak. B seçeneği uyuyor. Paya bakalım. Bir parçası boyanmış. Evet. dörtte bir ya da bir bölü dört. iki. Pasta yedi eş parçaya ayrıldı. Parçaların üçü satıldı. Geriye kalan parçaları ifade eden kesir hangisidir? Pasta yedi eş parçaya ayrılmış. Kesir çizgisini çiziyorum. Kaç eş parçaya ayrıldığını payda gösterir. yedi. Bütün seçeneklerde B ve C'de yedi. Şimdi çocuklar, pastanın tamamı yedide yedidir. Kalan eş parçaları pay gösteriyor. Yani şu bölüm gösteriyor. yedi parçanın üçü satılırsa geriye kaç parça kalır? dört parça kalır. Yani yedide dört. Satılanlar bu. Satılanı sorsaydı yedide üç derdik. Bir sayı doğrusu verilmiş. Sayı doğrusunda A ile ifade edilen kesir hangisidir? Önce sıfır ile birin kaç eş parçaya ayrıldığını buluruz. Bunun için sıfırın yanından saymaya başlarız. Sıfırdan değil de bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman payda altı olacak. altı eş parçaya ayrılmış. bir, iki. Burası bir bölü altı. Burası iki bölü altı. İkinci parçası. O zaman doğru cevap A seçeneği. dört. B sayı doğrusunda B'ye karşılık gelen kesir hangisidir? B şurası üç bölü altı, dört bölü altı, beş bölü altı, altı bölü altı. B de altı bölü altı. Doğru cevap A. Bir saat verilmiş. Saatin gösterdiği zaman hangisidir diye soruluyor bize. Bunu büyüteyim biraz. Şimdi bakalım.
Akrep iki ile üçün arasında. O zaman sıfır iki diyeceğiz. Yelkovan onda. Yani var kısmında. Şimdi şurası otuzdu. Beşer sayıyorduk. Bu altının otuz olduğundan eminiz. Önce saati yazalım. sıfır iki. üç olmamış çünkü. otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. sıfır iki, elli saat. Onun üstündeyse zaten yelkovan ellidir değil mi? altı. Saat öğleden sonrayı göstermektedir. Saatin gösterdiği zaman hangisidir? Akrep sekizi biraz geçmiş. Yelkovan on beş, üçün üstünde yani on beş. Saat sıfır sekiz on beş. Öğleden sonra dediği için sekizin üstüne on iki ekleriz. yirmi on beş olur. Doğru cevap C seçeneği. yedi. Saatin belirttiği zaman hangisidir? Saat on kırk. Şimdi saati şöyle bir hatırlayalım çocuklar. Ortasından şöyle bir çizgi geçtiğini varsayıyorduk değil mi? Yelkovan şuradaysa, altının üstündeyse buçuk diyorduk. Şurası üç ve dokuz çeyrek oluyorlardı. Ama yelkovan altıdan sonraysa var diyorduk. Saat on kırk, otuzu geçmiş, yani var bölümünde kaç var? onu geçmiş. Demek ki on bire var. on bire yirmi var saat. Geldik sekizinci soruya. ikiye beş var. ikiye beş varsa henüz iki olmamış. O zaman saat bölümüne sıfır beş yazarız. sıfır bir yazarız. beş varsa yani elli beş dakika geçmiş demektir. Saat sıfır bir elli beş. Doğru cevap C. Geldik dokuzuncu soruya. Perihan tanesi yirmi beş kuruş olan şekerlerden beş tane aldı. Aldıklarının toplamı ne kadardır? Hemen çarpalım. beş tane yirmi beş. beş kere beş yirmi beş. Elimizde iki var. beş kere iki on. iki de elimizde yüz yirmi beş kuruş. Lira olarak istiyor bizden. İki basamak sayıyoruz. bir, iki, bir lira yirmi beş kuruş. Doğru cevap B. Erhan tanesi iki yüz kırk kuruş olan kalemlerden bir tane aldı. Satıcıya üç T L verdi. Geriye kalan, geriye ne kadar para almalıdır? Şimdi biri kuruş, biri lira. Birimler farklı. Bu şekilde işlem yapamıyoruz değil mi? Ya ikisi de kuruş olmalı ya ikisi de lira.
Lirayı kuruşa çevirelim. üç lira üç yüz kuruş. O zaman üç yüzden iki yüz kırkı çıkarırsak geriye o altmış lira yazmışlar. B altmış kuruş. on bir. En büyük kağıt paramız olan iki yüz lira kaç tane elli liraya eşittir? Bunu sayarız. iki yüze kadar ellişer ellişer, elli, yüz, yüz elli, iki yüz. dört tane elli liraya eşittir. on iki. Umut'un dört tane beş lirası, dört tane yirmi lirası var. Umut'un kaç lirası var? dört tane beş lirası varmış. Çarparız. yirmi lira. dört tane yirmi lirası varmış. Çarparız. seksen lira. seksen ile yirmiyi toplarız. yüz lirası varmış Umut'un. İpek kırk lirasının beşte birini harcadı. İpek kaç lira harcadı? Beşte bir ne demekti? Beş eşit parçaya bölmek demekti. O zaman kırkı beşe böleriz. kırkın içinde beş, sekiz lira var. sekiz tane var. sekiz lira harcamış. Peki kaç lirası kaldı denseydi ne yapacaktık? kırktan sekizi çıkaracaktık. otuz iki lira. Aşağıdakilerden hangisinin kütlesi gram ile ifade edilir? Bunlardan en hafif olanı hangisi? Kurbağa C. Annem beş yüz gram peynir aldı. Yani yarım kilo almış çocuklar. Peynirin doksan gramını ben, yüz otuz gramını ablam yedi. Geriye kaç gram peynir kaldı? Önce ne kadar peynir yediğimizi bulalım. sıfır, sıfır daha sıfır, üç, dokuz daha on iki, elde bir var. iki yüz yirmi gram peynir yemişiz. Şimdi beş yüzden iki yüz yirmiyi çıkarırsak sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan iki çıkmaz, ondan iki çıktı sekiz, burada dört kaldı, dörtten iki çıktı iki, iki yüz seksen gram. Babam yedi kilogramlık karpuza yirmi bir lira ödedi. Karpuzun kilogramı kaç liradır? Şimdi kocaman bir karpuz düşünün. Tamamı yedi kilogrammış. Biz bunun içindeki her bir kilogram ne kadar onu bulacağız. Şöyle olmadı ama gözünüzde canlandı mı? yirmi biri yediye böleceğiz. Yani ne diyeceğiz? yirmi bir liranın içinde kaç tane bir kilogramın parası vardır? üç liraymış karpuz.
on yedi. Bir çuval un elli kilogramdır. Bir çuval unun beşte biri satıldı. Geriye kaç kilogram un kaldı? Önce beşte biri beş eş parçadan her biri olduğu için elliyi beşe böleriz. beşin içinde beş bir kere, sıfır hop buraya. on kilogram un satılmış. Toplamı elli kilogramdı. elliden de onu çıkarırsak kalanı buluruz. Yani kırk kilogram. Evet, bitti mi? Bitti, bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.